Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Arzumuz bütün dünyanın Allah'a secde etmesi, hayatımızın olduğu gibi İslamlaşmasıdır. Ama ne yazık ki yaşadığımız şehirlerde, yaşadığımız ülkelerde, Avrupa'nın ortasında, Güney Afrika'da, Çin'de hayatı insanlarla beraber yaşıyoruz ama İslam'ı, dinimizi istediğimiz gibi uygulayamıyoruz. Sosyal hayatımızı, yani insanlarla ilişkilerimizi asgari hangi düzeyde tutmalıyız diyecek olursak, burada birinci dikkat etmemiz gereken şey, biz şeriata iman etmiş bir insanız. Dolayısıyla şeriatla asgari düzeyde yaşamaya mecburuz. Eğer taviz vereceksek, bu taviz şeriatımızdan önce bizim özel menfaatlerimizden olmalıdır. Buna inanacağız. Dinimize bir tuğla ilave etmek, yani yaşamında esas olmalı, bir tuğla kaldırmak asla razı olacağımız şey olmamalı. Hiçbir emrini Allah'ın yok sayamayız. Hiçbir yasağını yok sayamayız. Elbette biz isteriz de kendimizde becerir, çevremizde beceremezsek Allah'ın rahmetine sığınırız. Bu mümkündür. Ama akıntıya kapıldıktan sonra Allah'ın rahmetini bahane edemeyiz. Mağfiretine sığınma hakkımız olmayabilir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.